Herkese iyi akşamlar. Piyasalara inci bakışına hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu haftaki değerlendirmelerimizi de yapalım ve durumlara neler olmuş, neler olabilir konusunda detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalışayım. Tabii tekrarından izlendiği için ben hemen hızlı bir şekilde devam edeyim. Kalan vaktimizde de sizlerin soracağı sorularla yayınımıza devam etmiş oluruz. Önce tabii ki endekste başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Ve endekste tabii bu haftaki yayınlamış olduğum videoda ve özellikle Perşembe günü akşam Telegram'da yapmış olduğum canlı yayında belirttiğim üzere şablon tam anlamıyla çalışmış oldu diyebiliriz. Hem üst nokta olarak hem alt nokta destek noktası olarak. Tabii şu bölümdeki destekten bahsetmiştim. Özellikle buraya kadar bir düzeltme durumunda olabilir demiştim. Fakat o bölgeye yaklaşmadan hemen dün için, yani pazartesi günü için, cuma günü kapanıştan sonra hemen tepkisini kesişme noktamızda olduğu için zaten hani beklentim dahilinde olan durum pazartesi ve salı günü için bu şekilde bir tepkisel hareket yönündeydi. Ve bu gerçekleşmiş oldu diyelim tam anlamıyla. Şimdi tabii ki hani videomda da belirttiğim üzere yani artık 4000 üzerinde bugün için bir kapanışı gerçekleştirmiş olduk. Tabii Kapanışların olması gerekiyor. Yani yarın ve yarından sonrası için özellikle tabii ki Cuma günü için bu 4000 üzerinde kalıcı kapanışlarımız olması ve ayın ilk haftasını da bu şekilde haftalık olarak da kapatmamız. Yukarıya doğru süren süreçteki tabii şablon direncimizi gördüğünüz gibi o da tam milimetrik olarak çalışmış oldu 4050 olarak. Hatta bugün için gördüğünüz gibi yayınlamış oldum. Kapanış 4054 oldu. Yani tam şablon bölgemizdeki bölüme yakın bir kapanış oldu. Üstüne geçmesek de o bölüme yakın bir kapanış olması artık 4000'i de yarın için destek yaparak veya yarın da yukarı devam ederek olan bir süreçte olabilir. Yani artık bu bölümdeki durumda şu şablon durumuna göre yani 1-2 gün içerisinde bu şablon durumunu bozucu bir haber akışı olmadığı sürece hani sizlerle beraber bunu da güncellemiş olursak normal şekilde bir güncellememizi de yapmış oluruz. Pazar günkü videoya yazıldık. Artık hani 4000 hedefimiz gerçekleşti. Hani 4100, 4200, 4250 artık yani oralar zaten normalde gerçekleşebilecek hedef konumuna gelmiş oldu. Ya 4500 ya 4750 gibi bir hedef olması lazım ama hani şu an için 4500 hedefini belirlemiş olalım. Bu hedef gerçekleştiği için kısada bu hedef gerçekleşmiş oldu. Bunu da yine şu an için destek noktası olarak bir nebze takip edebiliriz. Ve yarı yarıya stop noktamız artık videomda belirttiğim gibi bir üst bölge şablon bölgesine direnç olarak çalışan bölge olan 3900 bölgesine çekmiş olduk. Tabii kesin stop noktamızda artık şablon bölgesinin alt noktası olan 3515'e çekmiş olduk. Şimdi bu ne demek? Artık 3515 altına düşüş olmadığı sürece 4500'ü görme ihtimaline doğru giden bir sürecin başlangıcı dün ve bugünkü tepkisel hareketle beraber oluşmuş oldu. Neden tepkisel hareket diyorum daha? Çünkü 4000 üzerinde daha bir sefer bir günlük kapanış yapmış oldu. Bunu 2 veya 3 güne çıkardığı zaman bu bir tepkisel hareketten uzaklaşıp artık gerçek harekete doğru, yani yukarıya doğru devam eden bir trendin başlangıcı olarak kabul edilip yukarı hareketlerin devamı oluşturabilir şeklinde söyleyebiliriz. Fakat şu an için tabii ki bir tepkisel hareket konumunda.
Tabii biz bu güncellememizi bu şekilde şimdiden yapmış olduk. Pazar günkü videomuza da hazırlanmış oldu diyelim. Bakın sizle beraber de kaydı yapmış olduk. Şimdi burada kırmızı çizgimiz kesin stop noktamız. Mavi çizgimiz yarı yarıya stop noktamız. Yani yarı yarıya stop noktamız ne demek? Endeks için işlem yapılan varsa o bölgeden alınım yapıldıysa yarısını stop yapıp kesin stop noktasına kadar beklemek veya tekrar yarı yarıya stop bölgesinin, yani stop olduğu bölgenin üzerine çıkış olmadığı sürece bu bölgeye kadar beklemek. O yarı yarıya stop yapılan kısmı senet içinde, her şey içinde bu şekilde geçerli olan bir şablon durumudur. Bu bölgeden dönüşünde burada yapmış olduğumuz yarı yarıya stoptaki miktarı burada ekleyerek lot çoğaltarak en azından şu bölgede alındıysa, mesela yukarıdan alındıysa işte bu burada stop yapıldığı için aşağıdan o tamamlanıp yukarı dönüşünde hem buradaki yukarıda yapılan zarar çıkarak kısa sürede kâra geçme şeklinde olan bir şablon çalışma durumu. Şu an içinde şablonumuzu bu şekilde güncellemiş olduk ve buradaki tabii şu direnç noktası artık buradan sonra yukarıda oluşan direnç noktası ne olacak? Şimdi bizim bu kesişme noktamız, yani şimdi bizim için şu çizginin bir önemi kalmadı. Ne yapacağız? Bu çizgimizi biz üst bölgeye alacağız. Bu üst bölgeye alım için ölçülebilir yükseklik bölümünde, tabii bu bölümde o çalışmadığı için şuradan alacağız. Burası biraz şu konumdan geçtiği için. Evet, bu konumdan aldık. Bakın kesişme noktamıza koyduk. Burada gördüğünüz gibi şu bölgeye tekabül eden bir durum teşkil ediyor. Yani bizim şablon durumumuz bu. İşte çalışma sistemimiz de bu arkadaşlar. Yani normalde teknik analizde zaten ölçülebilir yükseklik vardır. Yani ölçülebilir yüksekliğe göre bir durum belirlenir. İşte çalışma şeklimizde bu şekilde belirtmiş olduk. Bu şekilde devam ederek giden süreç içerisindeki bizim şablon durumumuz, yani döngü devam ediyor yukarıya doğru. Nedir şablon durumumuz? Bunu güncellemiş olduk. Şimdi şablon durumu bu şekilde devam ettiği sürece de yukarıya doğru bu döngü devam etme ihtimali başlamış oldu dedik. Nedir bu döngümüz bizim için? Bu şablon durumumuzun çalışması. İşte bu. Şu an için bu çalışıyor. Burada ne demek oluyor bu? Yani şu üst bölgeye kadar şuradaki alt bölgenin altına düşüş olmadığı sürece Şablonun devamı kesinleşmiştir diyor. Yani bu şablon bölgesine geri çekilmeler olsa da bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece yukarıdaki üst bölüme, yani şuradaki 3775 altına düşüş olmadığı sürece şu bölgeye değme ihtimali, yani 4300'e değme ihtimali çoğalmıştır diyor. Şablon bunu gösteriyor. Bu da bu şekilde söylemiş olduk. Çünkü Telegram yayınımda söylediğim gibi bu bölümdeki bu tepkisel hareketi pazartesi ve salı günü için YouTube yayınında da bir haftaki önceki canlı yayınımda ve pazar günkü videomda da bu şekilde söylemiş oldum. Ya bunları bu şekilde normal bir teknik analizde söylemek biraz zordur. Fakat ben normal bir teknik analizde bunu yapmıyorum. Bu normal bir teknik analiz gibi görünmese de bu bana ait olan bir çalışma sistemidir. Ve bu da ilahi bir şablon olduğunu defalarca söylemiş olduk. Çalışan bir şablon durumudur. Defalarca da diğer bölümlerdeki, diğer emtialardaki durumları da ispat etmiş bir şablon durumudur. Şu anda pazartesi ve salı günkü tepkisel harekette gelmiş oldu. Endeksteki durum bu şekilde, hemen dolarla devam ediyoruz. Bakın dolardaki iki günden beri olan bir tepkisel hareket. Şimdi işte az önce hani endeksti, senetti, şuydu buydu. Bakın defalarca videoları açıp açıp izleyin. Dolardaki iki günden beri tepkisel bir hareket ve dünkü harekete bir bakalım. Görüyor musunuz? Çizdiğimiz şablon noktasındaki bölüm 18.21. Buyurun bakın şuradan itibaren ve burada 18.21. Yarı yarıya stop bölgesi olarak kaç aydan beri devam eden süreçte bakın şu bölgeden itibaren 9. aydan beri devam eden bir çizgi. Tabii ki bir çizgi gibi gözükür. Fakat o işte inci çizgisi olduğu için önemi oradan geliyor. Bakın burada dün için bir iğne atma, bugün için de aynı şekilde iğne atma gerçekleşiyor. Ve gördüğünüz gibi 18.22'yi gösteriyor. Bakın bir kademe, bir kademe bir sapma var. Yani milimetrik çalışmış olan bir şablon durumu. Bu da işte o durumu göstermiş oluyor az çok. Evet.
Dolarla devam edelim. Yayın net değil demiş Vedat Bük ama bilemiyorum. Yayında sıkıntı var mı arkadaşlar? Neden acaba ayarlarda bir sıkıntı var? Onu bilemiyorum ama yani OBS üzerinden yaptığımız bir yayın düzeni, daha öncelerdeki yayın durumundan herhangi bir değişiklik yapmadım. Onları şu an için kontrol edemem ama bir taki yayına bir kontrol edelim. Şayet net değilse belirtirseniz iyi olur arkadaşlar. Evet, endeksten sonra dolar demiştik. Dolardan sonra onsa bakıyoruz. Ons'ta gördüğünüz gibi bu şablon içerisinde devam edecek demiştik. Devam ediyor. İşte üst bölgede kalıcı kapanışlar olmadığı sürece tabii ki yarı yarıya stop bölgesinin altına geçişler tehlikeli olabilir. Gümüşte aynı şekilde, fakat bugün bir tepkisi hareket gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi şu bölüm şurada direnç olarak çalıştı. Aslında bugün için direnç olarak çalışıyor. Üstüne geçiş ve kapanışlar olmadığı için daha halen daha direnç konumunda 19.75. Üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra şu bölümdeki direnç 20 bölgesi. Üstüne geçip kalıcı kapanışlardan sonra yukarıya doğru devam eden süreçte şu bölgeye kadar bir yükseliş ihtimali oluşur. Evet. Yani 21.60 bölgesi. 21.60 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yukarıdaki 23.45 hedefimize doğru devam etme ihtimalini oluşturur. Evet, Brent'teki durum nedir? Brent'te de gördüğünüz gibi bakın milimetrik tam kanalda dün için alta sarkma fakat üstte kapanış. Bugün için tam destekte tutunma ve bir tepkisel hareket. Şuradaki şablon bölgemizdeki direnç hala çalışıyor ve üstüne geçiş olmadığı için de halen daha o bölge direnç konumunda, 95-50 bölgesi Brent'te direnç konumunda. Daha sonra Euro dolarla devam ediyoruz. Euro dolarda da gördüğünüz gibi tam kesişme noktamıza yakın, tam kanal desteğine bugün için değmiş ve orada tutunmaya çalışıyor. Tutunmayı sağlayabildiği sürece de tekrar tepkisi hareketleri verecek ve yukarı hareketlerin devamını oluşturacak demiştik. Kanal içerisindeki hareketlerle yukarı buradaki dip oluşumunu tamamlamaya çalışacak ve bunun dip oluşumunun içinde 1.05 üzerinde kalıcı kapanışlar yaptıktan sonra burada dip oluşumu tamamlanmış olacak ve artık oradan sonra yukarı yükseliş ihtimali beliren bir şablon durumu meydana gelecek.
Evet, Euro dolardan sonra platinde de aynı şekilde tepkisel hareketler tabi 1000 bölgesine kadar devam edebilir demiştik. Yarı yarıya stop bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece 900 bölgesi tutum hareketleri devam ettirmiş, 1000'e yaklaşan bir durum sergiliyor. Ve gelelim tabii ki Bitcoin'deki duruma. Bitcoin'de de gördüğünüz gibi bu bölgede bu tepkisel hareketten sonra kapanışları sağlayabilirse demiştik. Bakın 20.200 üzerinde kalıcı kapanışlar bekliyorduk ve şu anda o bölgede bu hareketleri yapmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi tutunmaya çalışıyor ve o tutunmadan sonra şuradaki direnç bölgesi olan 22.150 bölgesini test edecek. 22.150 bölgesini test ettikten sonra artık yavaş yavaş yukarıya dönüş ihtimalini kesinleştirme çabalarına başlayacak. Şu an için halen daha 22'de kalıcı kapanışlar olmadığı sürece aşağıya halen daha tekrar düzeltme ve derinleşme ihtimalini sürdüren bir şablon durumu devam ediyor. Fakat burada 20.100 üzerinde, 150 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse o zaman artık yukarıya 26.775 bölgesindeki hedef noktamıza doğru yükselişleri başlatacak. 22.150 üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece tekrar geri dönüşler ve aşağıya derin düzeltmeler olma ihtimalinin devamı sürüyor. Evet, bu kadar. Şimdi sizlerden neler sorulmuş onlara bir bakalım ve neler olmuş ona bir değinelim. Evet, teşekkürler arkadaşlar. Sizler de hoş geldiniz tekrar yayına. Tabii yazdıklarınıza çok fazla bakamadım. Ara ara baktım. Evet, Çimsa. Hemen Çimsa ile devam edelim. Çimsa'da neler olmuş? Evet, Çimsa yükselişleri devam ettirmiş şu bölgede ki destek noktasından sonra şurası kaçmış, 70 bölgesini destek yapmış ve yeni bir zirve oluşumuyla yukarı hareketleri devam ettirmiş gözüküyor bu bölgede. 70 altına düşüşler olmadığı sürece de devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Şans. Evet, şans da bir tepkisel hareket yapmış ve şu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışı bugün sağlamış gözüküyor. Yukarı hareketleri büyük ihtimalle devam ettirecek. Tabi burada en önemli durum şu kanalın çalışması olmuş ve şu an içinde halen daha çalışıyor gözüküyor. Yani üzerine çıkışları sağlayamamış. Buradaki diğer durumda tabii ki şu bölgedeki kanal oluşumu. Yani bu bölge arasındaki süreci tamamladıktan sonra yukarılara, yani buradan şöyle bir baksak 130 veya 135 gibi bir hedef oluşumu meydana gelir. İşte bu şu bölümün altına düşüş olmadığı sürece, yani 95 bölgesi en önemli destek konumunda.
Yotek. Evet, Yotek burada kanal oluşumunu yapmış. Şu yükselişin devamını sürdürmek için alt bölge desteğini belirlemiş 47.75. Şu an için üst bölge direnci de buradaki yapmış olduğu zirve 62.65. Üzerine geçip kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı devam ettirebilir. Önemli olan 47.75'in altına düşüş olmaması. Tofaş videolarımızda bakabilirsiniz Tofaş'a. Oradan da takip edebilirsiniz. Evet, 91.85 yarı yarıya stop noktası demişiz. 110 hedefimiz varmış, gerçekleşmiş. Fakat üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı için geri çekilme, düzeltme durumu olmuş. Tekrar 110 hedef konumunda olsa da üzerinde kalıcı kapanışları büyük ihtimalle sağlayıp 120 hedefine gitme ihtimalini oluşturabilir. Turkcell ne yapmış? Evet, Turkcell bugün tepkisel bir harekette şu bölgedeki direncin üzerinde kapanışı yapmış. Demek ki yukarı artık devam etme ihtimalini oluşturmuş gözüküyor. Tabii bu bölgedeki en önemli durumda şuradan sonra burayı test etmiş. Milimetrik o da çalışmış. Güzel. Artık yukarı büyük ihtimalle bu ara bölgede kaldığı sürece, yani özellikle de şuradaki destek bölgesi olan 24 altına düşüş olmadığı sürece büyük ihtimalle yukarı devam etme ihtimalini çoğaltmış bugünkü tepkisel hareketle. Buçim. Buçim yukarı hareketleri devam ettiriyor. Şu an için destek 4.50, 4.50'nin altına düşüş olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirebilir. Asus'un videolarımız da var. Oradan onu da takip edebilirsiniz. Ve Asus'u dirençte halen daha direnci geçemedi. Bu bölgeye tepkisel hareket olacağını söylemiştik. Olmuş ve şu an içinde güç kazanma hareketlerine devam ettiriyor. İşte bu 225 üzerinde kalıcı kapanışları sağlarsa bu durumdan sonra da yukarı büyük ihtimalle devam edecektir. Yani 225 üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yukarıdaki direnç noktalarına, yani 265 ve 300'e kadar gitme ihtimalini oluşturabilir. Başkent Gaz. Evet, Başkent Gaz bir tepkisel hareket yapmış şu bölgeye, yani yapmış olduğu zirveyi tekrar test etmiş fakat üzerinde kalıcı kapanış olmamış. Desteği de oluşturmuş aynı hareketle beraber de 15.85 destek konumunda. Oranın altına düşüş olmadığı sürece ikinci tekrar denediğinde 18.75'in üzerinde kalıcı kapanışları yapabilecek diyebiliriz. AGESA AGS de aynı şekilde tepkisel hareket yapmış. Destek noktasına geri çekilmeye devam ediyor düzeltme olarak. 28.50 en önemli destek noktası, altına düşüşlerde tehlikeli durum oluşabilir. Göltaş videolarımızda devamlı surette güncellememizi yapıyoruz. Oradan da takip edilebilir. Şu an için 120 hedefimiz varmış. Bugün onun üzerinde kalıcı kapanışı sağlamış. Daha yukarıda 150'lere doğru giden bir süreç gözüküyor. İsdemir yatay devam ediyor. Destek bölgesi olarak da 24 gözüküyor. Direnç olarak da 28 üzerinde kalıcı kapanışlar yapabilirse yukarı devam edebilir. Birleşim zirveyi tamamlamaya çalışan bir senet konumuna gelmiş. Destek noktası 15.50, altına düşüşler tehlikeli bir durum oluşturabilir. Sasa'ya bir şey söylenmez. Devam eden, zirveleri tazeleyen ve yeni zirvelerle mücadele eden bir senet konumunda. Sadece destek noktası olarak 100 var. 100'ün altına düşüş olmaması gerekiyor. İttifak zirve oluşumunun üzerinde, yani 2.35 üzerinde, yakın zirve oluşumunun üzerinde kalmaya çalışıyor. 2.35 destek olarak 2.10 gözüküyor. İhlaslar tepkisi hareketlere başladı. İhlas bugün şu direnç bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışı sağlamış oldu. Yukarılara devam edebilir. Petkim videolarımızda var. Videolarımızdan takip edebilirsiniz. Evet. Petkim görüyorsunuz yarı yarıya stop noktası olarak belirlediğimiz 13.45 bölgesinde tutunma çabalarını devam ettiriyor. Alarko sanırım Alark. Evet, o da bir tepkisi hareket yapmış. Direnç noktası 70. Üzerine geçişlerde yukarı devam edebilir. Yonga çok fazla bir şey söylenecek bir durum yok. 35 direnç konumunda. Eplas şu zirveden sonra destek noktasını bugün itibariyle oluşturmuş. Yani 21.30 destek konumunda olmuş artık. Buranın altına düşüşler olmadığı sürece zirveyi geçip daha yukarılara gitmek isteyebilir. Altına düşüşler olmadığı sürece. Türk Hava Yolları videolarımızdan bakalım. Direnç noktası çalışmış. 115 hedef konumunda. Nugyo'da destek noktası 5.75, direnç noktası da 6.45 olarak takip edilebilir. Kocaer.
Evet, bu da yeni bir senet ve zirve oluşumunu yapmış 41 olarak, destek noktası olarak da şurası 36 destek gözüküyor. Koç Holding. Evet, Koç Holding'de tepkisel hareketlerle beraber 56 direncini geçmeye çalışıyor. Destek olarak takip edeceğimiz bölgede 52 olarak gözüküyor. Tümosan bu bölgede yatay olarak devam eden bir süreçte yeni bir zirve oluşumu yapmış 81 üzerine geçişlerde devam edebilir. Smart G. Şimdi bu senetlere çok fazla bir şey söylenmez. Destek noktası olarak 65 gözüküyor. Yeni zirvelerde buradan başlayan bir hareketle beraber 15'ten başlayan hareketle beraber yüzlere yükselmiş bir senet. 100 olur, 150 olur, devam edebilir veya etmeyebilir. Hani şu bölgelerde aşağıya düzeltmeleri yaptıktan sonra geri çekilmelerden sonra yukarıya devam etmiş oldu ve devam etme ihtimalini de sürdürebilir gözüküyor. Evet, bayrak devam eder mi? Tabii ki devam etme ihtimali sürüyor. Destek noktasının altına düşüşler olmadığı sürece. Şimdi kısa da destek bölgesi 9.75 oluşturmuş. Şurada da 9.30 bölgesi en yakın önemli desteği. Daha sonra 8.60 bölgesi. Yani 8.60 bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece daha bu bayrak çok sallanacak ve sallanmaya da devam edecek. Evet, bu akşamki yayını kısa kesmek zorundayım. Hemen İnci Trader Matik hakkında kısa bilgi vereceğim. Çünkü yarın için İstanbul'da yolculuk durumu ve hazırlıklarımız devam ediyor. O yüzden de kısa olarak hemen İnci Trader Matik hakkında da bilgimizi verelim. Yayınımızı sonlandırmış olalım. Evet, İnci Trader Matik nedir? İnci Trader Matik sizler için İdeal Borsa programında hazırladığımız bir algoritma yazılım. Bunu kullanmak isteyen arkadaşlarımız ücreti mukabilinde benimle irtibata geçerek bunu kullanabilirler. İnci Trader Matik ne yapıyor? İnci Trader Matik sizin yapamadığınız alım noktalarınızı, stop noktalarınızı ve kar noktalarınızı belirliyor. Ve buna göre de kendisi işlemlerini yapıyor. Sizin yapmanız gereken basit iki tane işlem var. Bu işlem için şu gerekiyor. Birincisi, seans kapalı konumdayken robotu kapalı konuma getirip burada hazırladığımız bir algoritmamızla senetleri tarama yapıyoruz. Bu taramayı niçin yapıyoruz? Bu taramayı bizim için 5 gün boyunca işleme girmesi için takip edeceğimiz senetleri bulmak için öncelikle her akşam Bu taramayı yapıyoruz. 5 gün boyunca, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gününe kadar bu taramayı yapıyoruz ve pazartesi gün bulduğu senedi 5 gün, salı gün bulduğu senedi, yani bugün için bulduğu senedi taramasına kaydediyor ve 5 gün boyunca takip edecek bu senedi ve takip ettiği esnada da algoritma tarafındaki, yani ikinci bölümdeki algoritma tarafındaki işlemsel bölümde şayet işleme uygun konuma geldiği anda, bakın burada senetler çıktı fakat bu senetlerin içerisinde yükselen senetler de vardır, yükselecek senetler de vardır. Yükselen senetteki durum devam edecekse ona göre onda işleme girip kar alıp çıkabilir veya tekrar yukarılara doğru devam ediyorsa o da o şekilde devam edebilir. Bu taramadan sonra buradaki birinci işlemimiz bitmiş oldu. Bu kadar basit. İkinci işlemimiz ne? İkinci işlemimizde robotu hesabınıza bağladıktan sonra gerçek tuşuna basıyorsunuz. Seans açılmadan isterseniz şimdi bile çalıştırabilirsiniz. Bilgisayarınızı açık bırakıp şayet iş durumunuzdan dolayı sabah takip edebileceksiniz mesela. Robotu çalıştırıyorsunuz. Artık gerisi İnci Trader Matik'e kalıyor. İki tane işleminiz var. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gerisini İnci Trader Matik burada görmüş olduğunuz gibi işlemlere girmiş, kar yapmış, stop yapmış, almış. Gördüğünüz gibi işlemleri devam ettirdiği işlemler var. Ve giden daha yükseldiği için daha almış, işleme girmiş, satmamış. Şimdi burada kar yazdığı senetlerde, işlemi kapatmış olduğu senetlerdeki en düşük kar marjı %5'tir. Fakat bu burada işlem devam ettiği sürece, girdiği işlemi sürdürdüğü sürece kapatmadığı için, bazısında yükselişleri devam edip yakaladığı için %10, %20, %30 karlar elde edebilir ve o şekildeki işlemlerle de yüksek karlar elde etme imkanı olan bir algoritmadır. Ve sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadığı için, nerede stop yapacağınızı bilmediğiniz için, stop yapmadığınız için daha fazla zarara girmenizi engellemek için bu stopları kendisi yaptığından dolayı sizi daha fazla zarara sokmadan stop yapıp tekrar işleme girebilir. Kar durumunda da gidebildiği en yüksek seviyeye kadar, nereden satacağınızı bilemediğiniz için en yüksek seviyeye gidebildiği yere kadar işlemi devam ettirip en yüksek seviyeden kar alarak çıkar. Tabii işi olup çalışanlar için, bu sistemi takip edip trade yapamayanlar için falan gayet uygun bir yazılım sistemi. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız irtibata geçip Telegram ve sosyal medya adreslerimizden, Facebook, Twitter adreslerimizden irtibata geçebilirsiniz. Bu akşamki yayınımızda bu kadar arkadaşlar. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle.